Hoş geldiniz arkadaşlar. Football Manager iki bin yirmi üçte yeni bir Galatasaray kariyerine başlıyorum. Yalnız bu defa kariyer İngiltere'de olacak. Dört büyükleri İngiltere'ye taşıdım. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Beşiktaş'ı yüzer milyon euro da transfer bütçesine katkı yaptım. Bakalım nasıl olacak. Geçelim sezona. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Sol beke, stopere takviye yapmayı düşünüyorum ve genç oyuncu denk gelirse alabilirim. Şimdilik kadromuz iyi. yüz milyon euro transfer paramız var. Zaniolo'yu sağa çekebilir miyim? Belki sağa çekip iyi bir on numara alabilirim. Mertens var ama Mertens'i de oynatabilirim. Kerem'e yedek bir oyuncu lazım. Sol açıkta. Sol beke de kaliteli bir isim lazım. Stopere de dediğim gibi ya Abdülkerim'den biraz iyi olacak ya da ona yedekleyecek genç, yetenekli bir oyuncu olabilir. Transfer araçlarına başlıyorum arkadaşlar. Aklımda geçen sezondan kalan Roque vardı. Onu alabiliriz. O bizim işimizi görür forvet hattında. Yedek olarak. Oyuncuyu gözle diyelim de. Galatasaray'ın almak isteyip de alamadığı bir türlü Zakaryan öyle mi yazılıyordu? Evet. Bunu alabiliriz. Genç potansiyelli görünüyor. Bir de tabii eski göz ağrımız var. Orta sahada. Göbek için yedek olabilir. Baturina. Bunlar şu anda ucuz ve yetenekli oyuncular. Sol beke bilmiyorum. Bakalım şuradan sol bek bulabilir miyiz? Savunmacılar. Sağ bek var. Bir tane sol bek çıktı ama durumunu bilmiyorum. Bir gözlemleme yapalım. Saracchi. Bu adam sakatlanmasa çok çok iyiydi ama sakatlık problemleri var.
Bu da iyi olabilir. Bir de buna bakalım. Bir de Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu'na gidelim. Acaba verirler mi bize? Bakalım. Kilit oyuncu Ferdi diyor. Takımları Premier Lig'e çekince fiyatlar uçmuş. O zaman şöyle yapalım. Arda'nın bir serbest kalma maddesi vardı. Alabilir miyiz acaba? Biz bu on milyon teklif edelim. Kabul etmiyorlar. Gözleyelim. Oyuncuların bonservisleri yüksekken satabilirsek bazı oyuncuları satalım. Mesela Yunus Akgün. Gerekli partlamayı bir türlü alamadığımız Yunus'u satabiliriz belki. Berkan Kutlu. Sat. Başka başka. Emre Taşdemir'i alan olmaz zaten de. Gomis'i de verebilirsek bizim için iyi olur. En azından maaş tabi bütçede azalma olur. Burnley'den dört nokta ikilik bir teklif geldi. Direkt sıfır bir teklif. Onu kabul etmedik. Kabul edelim. Yunus için on dört milyon euroluk bir teklif geldi. Ama zorunlu olsaydı bari. Şunu kaldır. Zorunlu satın alma yapalım. Kaç? sekiz verelim şuraya. on bir milyon oldu, olmaz. Şurayı yedi yapak bari. Bu şekilde yaparsak. Yani o kadar düşmüşsün artık. on dört milyon.
Alacaksın on dört milyonu al, almayacaksan uğraştırıp durma ya. Biraz düşürelim. Norwich dokuz buçuk milyon verebilirim diyor. on dörde düşelim. Belki nakit cash on dört vermek isteyen olabilir. İlk hazırlık maçımızı yaptık arkadaşlar. Basel'le iki iki kaldık. Yunus Akgün'e herhangi bir teklif yok. Biraz daha indirelim. Aslında oynatsak daha karlı satabiliriz. Ama bilmiyorum. Ya da dursa da olur ya. Yunus çok da sağda oyuncu çok. O yüzden. Tottenham Grimaldo'ya teklif yapmış. yirmi üç milyon teklif etmişler. Biz de yirmi dört teklif edelim ya da yirmi beş milyon euro teklif edelim. Onu ancak şu şekilde yapabiliriz. on sekiz, yirmi altı buçuk, evet. yirmi bir altı, on dokuz, yirmi yedi buçuk. elli maça çıktıktan sonra altı verelim bari ya. Kabul edildi. Grimaldo'yu Tottenham'ın elinden kaptık. Bakalım. Sol bek Arsenal istiyor. Yani sadece Arsenal değil herhalde. West Ham ve Tottenham da istiyor ama biz sol bek tercihimizi şimdilik yaptık. Bakalım eğer anlaşmak, görüşmek istemiyor. Yunus'u da transfer listesinden çıkar. Roque'yi alalım. on beş on altı çok fazla dedim be. Roque'yi alalım. Belli maça elli maça çıktıktan sonra iki buçuk daha öderiz. üç diyor öde diyor. Şu şekilde yapalım. Sen de kazan, biz de kazanalım. Zarkaryan'a ne diyorlar? Geleceğe yönelik iyi bir transfer olur. yirmi milyon euro serbest kalma bedeli. Biz bir on iki on üç verelim. Galatasaray'ın teklifi gibi. Bakalım ne diyecekler. Kabul edilemez.
O zaman on altı verelim. Baturina gel. Kadife gibi bileği olan genç yetenek. Ben bunu yediye alırım. Hatta şöyle yapalım da elliye çıktıktan sonra bir iki buçuk daha ödeyeyim be. Şu şekil iyidir. Tamam, bunu da aldık. Rico Henry. O iyi görünüyor. Ne kadara transfer edebiliriz acaba? dört ila on milyon euro arası. Bakayım, olabilir belki. Ortega ile anlaşmıştık ama yani şeyi gelmedi. Nasıl çıkacağı da belli değil. Ha, burada görünüyor. Bir yaş fark var aralarında. Bu daha iyi gibi geldi bana. Hatta yani bakalım bunu transfer edebilirsek bunu transfer edeyim. sekiz buçuk. Yani aralarında bir yaş var. Çok da yok. Şunu kaldıralım. elli maçtan sonra bir buçuk daha ödeme yaparsak tamam. Rico'yu alalım ya. Bu çünkü çok bir güven vermedi bana. yirmi üç yaşında. Borna Sosa. Olmaz, bu da öbürü daha iyi. Yanlış bir hamle olacağını düşünüyor. Sen bilirsin, biraz bekle bakalım transfer listesinde. Baturina gelebilirim diyor. Sen adamsın. Yalnız şunu kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Bu şekil. Şunu beş yapalım o zaman. Tamam. beş yıllık bir sözleşme. Baturina'yı tekrar kiralamak istiyorlar. Reddet, ben oynatacağım o adamı. Henry ile anlaştık. Bakalım. Zam yapılacak. Antrenör ekibi bu. Tamam, neyse. Kabul edelim. Şunları da kaldıralım. Biraz şunu indir.
Çok yükselttin. Şöyle yapalım. Satın alma opsiyonunu kaldırınca maaşı da yükseltiyorlar otomatik. Hadi be. Tamam. Anlaştık. Sol bekimiz de geliyor. Zarkanyan'ı reddettiler. on sekiz verelim. Yine reddettiler. Demek ki yirmi milyon euroyu basacağız. Alacağız. Anlaştık. Şunu iptal edelim. İstemiyorum ben. Serbest kalma bedeli. Ya yapma şunu, var biraz yükselt. Ha. Tamam. Bütçeyi biraz arttır ya, bunu böyle. Adama maaş mı veremeyeceğiz? Bu bu kadar istiyorsa demek ki iki iki buçuk falan istemiştir. Tamam diyor. Şunu biraz daha yükseltelim ki. Yükseltelim be. Maaşını yükseltiriz biraz, kabul edersin hadi. Yapma. Olmadı, Zarkanyan'ı kaybettik. Kimse almasa bir daha transfer teklifi yapacağız. Paramız varken Portekiz'in hırçın çocuklarına da teklif mi yapsak? Benfica'daki yani gelecek vadeden ve çok iyi oyuncular. Icardi gelecek sezon gidecek zaten. Buna bir teklif yapalım. Şunu kaldırıp otuz yedi otuz sekize olur bu iş. Artık fakir düşünmeyelim. Paramız var. Taksitlerle şöyle yapalım. yedi buçuk verelim taksitlerle. elli maça çıkarsa da iki buçuk daha verdik mi? otuz iki buçuk ve kabul etti. Yani çok bir şey olmadı. Şimdi ikincisine gidelim. Bu da Sporting'de oynayan kim? Bakalım. Pedro Gonçalves. Yani solda da oynayabilir Kerem'in yerinde. Orta saha, ofansif orta saha tam aradığım adam. Teklif yapalım biz buna. otuz.
beş böyle yapalım. beş de bu şekilde yaparsak. Kabul ettiler. Çok mu verdim acaba bilmiyorum ama kabul gördü. Yapma ya Konca, ikisi de sözleşme. İkisini de alsaydık çok iyi olacaktı ama olmadı. Kaliteli bir transfer olma sinyalleri veriyor. Ama öbürü direkt alınması gereken bir transfer gibi geldi. Devam edelim. Fenerbahçe Dodo'yu kadrosuna kattı. Adamlar yapıyor. Yalnız Zakaryan'ı alabilirsek bizim için iyi olacak ama. Ve Baturina ile anlaştık. Sonunda en azından aldık. Henry de geliyor. Stoper ihtiyacımız vardı. Onları eski öğrencilerimizden yapalım. Yani genç, ucuz ve maliyetsiz. Kim izliyor? West Ham izliyormuş. Joseph. Seni alalım. Teklif yapalım. on üç artı taksitlerle de beşte taksit verirsek on sekize çok istedi. Bu şekilde yapalım. yüzde otuzu hiç isteme benden. yirmi üç buçuğa bitirelim bu iş. Kabul etti. Transferi sonlandır. Livakovic'i kaleye çeksek mi acaba? Genç ve serbest kalma maddesi var. on milyon euro diye hatırlıyorum. Yani Muslera'nın son bir iki senesi bir şey kaldı. Olabilir bence, mantıklı. Şuradan ikinci Stalo'yu da alabilirsek Bosko'yu, o da iş görür. Sana da yedi buçuk teklif edelim. Direkt kabul etti. Fazla mı verdim acaba gene ya? Tamam, görüşmelere başlayalım. Antrenör ekibine. O da senin işin değil kardeş.
Şunu bir kaldıralım. Şunu da kaldır. Seni almak zorundayım. O yüzden ne kadar maaş istiyorsan vereceğim diyeceğim de. Şöyle yapalım. Maaşı yapma ya. Şu şekilde bir şey ekleyeyim. on maça çıktıktan sonra bu şekilde olsun. Yapma. Kaçırdık. Başka biri alırsa sıkıntı olur. Yedek oyuncu olarak Yusuf Demir. Hayır. Konuşmak istemiyorum. Zakaryan'a bir daha gidelim. Zakaryan. Bu transferin gerçekleşmesi ne kadar mal olur? Tamam. Tamam, bu sefer bu iş olsun. Seni kadromuza katalım. En son biraz sıkıntılı bir süreçte yaşamıştık. Şunu indirelim biraz, ne diyecek? Şunu bari indirelim. Bunlar ne yirmi beş maç sonra? Bu kadar mı olur ya? Tamam, böyle olsun. Zakaryan'la anlaştık. Bakalım gelecek mi? Şu an için iki oyuncu aldık. Kadromuza kattık. Diğerlerini alamadık. Livakovic'i de direkt alayım. Uğraştırmasın beni. Dinamo'daydı sanırsam. on milyon euro serbest kalma maddesi var zaten. Belirsizlik yaşıyor. Görüşmelere başla. Kardeş niye belirsizlik yaşıyorsun ya? Sana ihtiyacımız var. Tamam. Gomis'i kiralamak istiyor takımın biri.
Ya adamın biraz maaşını karşıla bari de. yüzde elli yüzde elliye anlaşalım. Gittiğine değsin, yoksa en azından yedekten girer oyuna. Ve Livakovic'i aldık arkadaşlar. on milyon, on buçuk milyon euro yaklaşık. Bakalım değeri bir anda uçtu. Berkan Kutlu için saçma sapan bir teklifle gelmişler. Alacaksanız adam gibi alın. Ve Zarkanyan da geldi. Yeni bir transfer daha. Bakalım Zakaryan yirmi ila yirmi dört milyonda olmuş. Ve Premier Lig'in ilk maçına geldik arkadaşlar. Bu videoyu burada bitireceğim. Hazırlık dönemi oldu. İkinci videoda ise maçlara başlayacağız. İlk maçımız Chelsea ile oynayacağız. Bakalım Premier Lig'de nasıl sonuçlar alacağız. Muhtemelen orta sıralarda bitiririm gibi geliyor. Yani iyi transferler yaparsam gerekli yerlere orta sıralar ideal gibi. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.